Şu kişiler hariç günaha giren herkese kardeşlerim af kapısı açık. O kişilerden birileri biz de olabiliriz. Videonun sonuna doğru o grubu söyleyeceğim ama ondan önce son zamanlarda özellikle erkek kardeşlerimde şöyle bir problem görüyorum. Ya günaha giriyor, girdin tamam Allah affetsin. Pişmanlık duyacağına günahını ballandıra ballandıra arkadaşlarına anlatarak şahit tutuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ümmetimin hepsi affa mazhar olacaktır ama günahı aleni işleyenler hariç. Bir kişinin geceleyin işlediği kötü bir ameli Allah örtmüştür. Ama sabah olunca o kişi günahını arkadaşlarına anlatarak Allah'ın günahını gizlediği örtüsünü açar. İşte bu da günahı aleni işlemenin bir çeşididir. Dünyada şahidi olmayan bir suç cezasız kaldığı gibi senin günahının da dünyada şahidi olmazsa Allah Celle Celaluhu affetmeyi vaat ediyor. Bu videoyu da mutlaka bu hakikatten bir haber olanlara ulaştıralım. Rabbim günahını sadece Allah'ın bildiği affa mazhar olan kullardan eylesin. Amin.